Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim çeyiz videomun ikinci partı. Bu videoda size Ikea'dan, English Home'dan ve Nehir'den aldıklarımı göstereceğim. Ikea'dan şöyle tahta kaşıklar aldım. Bunlardan 3 tane aldım. Biz birini evde kullanıyoruz. Ve gerçekten çok kaliteliler. Bunun tanesini ben 20 liraya aldım. Şöyle iki tanesini çeyizime ayırdım. Annem de bana başka bir yerden şöyle bir tahta kaşık ve şöyle bir oklava almıştı. Bunların ikisini 10 liraya almış. Yine Ikea'dan şöyle bir çırpıcı aldım. Meşhur Ikea'nın çırpıcıları. Şöyle kodunu göstereyim. Bu 10 liraydı. Ve biz bunu evde kullanıyoruz. Gerçekten çok kaliteli. Bunun dışında şöyle bir tava aldım. Sos tavalarıyla bunun arasında kalmıştım. Ama sos tavalarındansa bunların daha kullanışlı olacağını düşündüm ve Ikea'nın bu tavalarından aldım. Bu da 30 ya da 50 o civarlar bir şey olsa gerek. Tam hatırlamıyorum bunun fiyatını. Ikea'dan yine şöyle mutfak havluları aldım. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Boyutu 30'a 30 santim olarak geçiyor. Ve şöyle askılığı bulunuyor. Kalitesi de gerçekten güzel. Ikea'dan şöyle bir ayak havlusu almıştım. Ama sonradan pişman oldum. Beyaz ayak havlusu hiç kullanışlı değil. Bu yüzden aldım ama sonradan pişman oldum. Yapacak bir şey yok. Kenara bıraktım. Ikea'dan şöyle bir çerçeve aldım. Bu da 40 ya da 50 civarında bir şey idi sanırım. Tam olarak bunun da fiyatını hatırlamıyorum. Ama gayet güzel, şık ve sade bir şey. Fotoğraf koymak için. English Home'dan yastık kılıfları aldım. Daha doğrusu yastık alezi diye geçiyor bunlar. Bunların tanesini 18 liraya, 17.99'a aldım. Bunların boyutu 50'ye 70 santim. Pamuklu polyester olarak geçiyor. Bir tanesini sizin için açmıştım ben. Şöyle. Gayet kaliteli. 50'ye 70 santim. Böyle. Şurası fermuarlı. İçi de şöyle. Gayet kaliteli bir ürün. Zaten yastık alezi olarak kullanılacak. Çok da yıpranacağını sanmıyorum. Yeterli olacaktır. Bunun dışında English Home'dan ben misafir havlu takımı aldım bir tane. Şöyle şu baş havlusu.
Şöyle bir şey. Çok kalın değil. Çok da ince değil. Orta kalitede bir şey. Yani idare edebileceğimi düşünüyorum. Bir de şöyle büyüğü var. Bunlar ikili olarak satılıyor English Home'da. Şöyle açtığımızda da kocaman oluyor. Bunların fiyatı 50 liraydı. Bu iki havlu, küçük baş havlusu ve vücut havlusu ikisi 50 lira olarak geçiyordu. Bunun dışında English Home'dan ben iki tane nevresim takımı aldım misafir için. İkisi de tek kişilik. Biri şu şekilde 160'a 220 santim olarak geçiyor. Biri de şu şekilde. Bu da aynı. Bunların tanesi 100 liraydı. Ben iki tane tek kişilik aldım. Bunların yastık kılıflarını size göstereceğim. Biri şöyle. Arkası da yine aynı. Dokusu da gayet güzel, yumuşacık. Diğeri de şu şekilde tavus kuşu var. Şöyle. Arkası da şu şekilde farklı. Bu diğerine göre biraz daha kalın. Diğeri biraz daha ince ama biraz daha kalın. Yine aynı yumuşacık. Bunların çarşafları yoktu. Ben o yüzden bunlara iki tane çarşaf uydurdum. Şöyle iki tane ayrı çarşaf aldım. Bunlar da 160'a 240 santim olarak geçiyor. Bunların da tane fiyatı 39,99 olarak geçiyor. İkisini de kullanabilirim diye düşündüm. Bunun dışında ben Nehir'den günlük çatal bıçak takımı, servis takımı aldım. Bir de şunu şöyle alayım. İki tane servis takımı aldım. Biri benim misafir takımımın. Çünkü misafir çatal bıçak takımımın içerisinde servis takımı yoktu. O yüzden onu ayrı olarak aldım. İki tane servis takımı bir de 12 kişilik günlük çatal bıçak takımı alınca Nehir'den şöyle bir kek kalıbı hediye gönderdiler. Bu 26 santim bir papatya kek kalıbı olarak geçiyor Nehir'in. Döküm bir şey kek kalıbı. Gayet de güzel. Umarım kullanırım. Bunun fiyatı hediye olduğu için yazmıyor faturasında. Ben dediğim gibi iki tane servis takımı aldım. Biri şu şekil düz, biri şöyle. Sadece şu Kenarlarını göstermek istiyorum size. Günlük kullanacağımı şöyle çizgili olarak tercih ettim. Bunlar beşli olarak satılıyordu. Çatalı, kaşığı, buna ne deniyor bilmiyorum. Kepçesi ve spatulası olarak görünüyor. Bunların tane fiyatı 88,98 olarak geçiyordu. Yine ben misafir servis takımı olarak aynısının ama sadece şu burası farklı aldım. Servis takımının düz olanını tercih ettim. Bu da yine beşli olarak geçiyor. Son olarak size günlük kullanacağım çatal bıçak takımımı göstermek istiyorum. Yine Nehir. Nehir'in ürünleri bildiğiniz gibi çelik ve arkasında da bunu belirtiyorlar. Hepsinin arkasında da aynı şekilde çelik olduğunu belirten ibare var. 18 onluk. Ben bu günlük çatal bıçak takımımı 12 kişilik tercih ettim. Çünkü sürekli yıkayıp da kullanmak yerine 12 tane olsun diye düşündüm. Bunun içinde yemek kaşığı, tatlı kaşığı, çay kaşığı, çatal ve tatlı çatalı bulunuyor. 12 tane. Bunun da fiyatı 272,88 kuruş olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, benim bugün size gösterebileceklerim bu kadar. Umarım başka bir videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.